Cenab-ı Hak idraki kamil, firaseti kamile, fetaneti tamme, izanı tam lütfeylesin. Her şeyi mahiyetü nefsül emriyesiyle görmeye muvaffak eylesin. İslam'ı her zaman içimizde yeniden terü taze duymaya muvaffak kılsın. Gül yaprakları üzerine konmuş şebnemler gibi vahyi tayflarını ruhumuzda her zaman öyle yepyeni duymaya muvaffak eylesin. Bunun için insanların sürekli kendilerini de yenilemeleri, duygu ve düşünce formatlarıyla oynamaları, kendi çağlarına göre her gün daha farklı bir zaviyeden hakikatlere bakıp, yahu ben bu hakikati böyle çok anlayamamıştım, demek daha farklı bir derinliği varmış bunun demek suretiyle sürekli tecdîd. Enbiya-i İzam'la Allah Celle Celaluhu nübüvvet çerçevesinde hep tecdîd yapmıştır. Hazreti Adem Peygamber Safiyullah, Nuh Peygamber Neciyullah, Musa Peygamber Kelimullah, İsa Peygamber Ruhullah, Efendimiz Peygamber Habibullah, Allah'ın binlerce salatü ve selamı onların üzerine olsun. Ama gördüğünüz gibi bunların hepsinde zamana göre, şartlara göre farklılıklar var. Usulde, ümmahatta Allah'a iman, vahye, peygambere iman, haşr-ı neşre iman sabit. Allah'a kulluk sabit. Fakat detaylarda sürekli adeta o tabiri kullanmak caizse formatla oynuyor gibi hep yeni yeni meseleleri sunma. Dolayısıyla ülfet ve ünsiyetten dolayı insanlara gına getirmeme. Hep yeni bir şey, kendi vicdanlarında terü taze duysunlar onu. Ondan sonra Enbiya-i İzam'la o süreç, vetire yerinde kullanıyoruz onu. Çok yaygın. Artık vetirenin manasını insanlar bilmiyor, süreç diyorlar. Sonra büyük evliya ile devam etmiş.
Daha ilk asırlarda öyle diyorlar. Tecdîd tarihini yazanlar Ömer bin Abdülaziz. Bazıları da onu Hazreti Ebu Bekir'e veriyorlar. Hazreti Ali Efendimiz'e de verebilirsiniz yani. Mahsuru yok. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'un Sünen'in hadis-i şerifte yüz senede bir diyor. Veya bir beşer ömrüyle alakalı altmış yetmiş senede, seksen senede bir gelir bu insanlar. Daha önce sizin duyduğunuz şeylerin ötesinde aynı hakikatlara bina ederek çok farklı şeyler size duyururlar. Dini yeniden çok farklı, terkibi çok farklı, kimyevi yapısı çok farklı bir şey gibi yudumlarsınız, bir kevser gibi yudumlarsınız. Oh be, ne lezzetmiş bu dersiniz. Yenilenme mevzu yani. Ömer bin Abdülaziz diyor tecdîd tarihini yazanlar yani. Onlar arasında bilinenlerden İmam Gazali yine. Ömer bin Abdülaziz Emevi. Gazali Türk. Tus'ta bin elli sekizde dünyayı şereflendirmiş. Ve yaptığı şeyler baş döndürücü. Daha sonra ihtilaflı, ittifaklı bir sürü müceddit gelmiş. Mevlana Halid Bağdadi gibi, İmam Rabbani gibi, ikinci binin başında İmam Rabbani. dört yüz küsür sene evvel. Ve çağı da Cenab-ı Hak garip, yalnız, yetim bırakmamıştır. Yeniden bir formatla oynama detaylara dair ambalajı değiştirme, farklı bir cazibe ile aslında özünde, ruhunda, temelinde cazibe bulunan o şeyin cazibesini ülfet ve ünsiyetleri yırtarak bir kere daha duyurma işi o tecditle olmuş. Belki ferden ferda her insan kendi ruhunda böyle bir tecdit oluşumuna kendisini salması, kendini böyle bir tecdide bağlaması, kendini yenilemesini bilmesi, yürüdüğü yolda yani. Ben bu yolda bir kere daha yürümüştüm ama fakat bugün çok farklı yürüyorum ben bu yolda. Bu gündüzü bir görmüştüm ben. Bu geceyle de bir hemhal olmuştum ben. Bu döşekle şöyle böyle bir arkadaşım olmuştu benim. Bu yastığa baş koymuş, böyle başlar olmuştum ama fakat bugün çok farklı demesini bilmek lazım.
Yol uzun, yolculuk zor, zad-ı zahireye ihtiyaç var ve biz kontrol altındayız sürekli. Onun için böyle bir yenilenmeye efradul farz ihtiyaç var. Bu farzlar ötesi farz, ihtiyaç var. Bizim halimiz itibariyle, ahvali beşeri itibariyle diyorum, yoksa yeni farzlar icat edemeyiz.